Evet arkadaşlar, cümleten herkese merhaba yeniden. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Cuma günündeyiz. Dertli günlerden birisi. Piyasa ne olacak, ne bitecek, neler olabilir kimse bilmiyor. Burada neredeyiz arkadaşlar? Hiveos'un istatistik bölümündeyiz. İstatistikler önemlidir. Neden önemlidir? Bu arada videolarımızı izliyorsunuz, sorunlarınızı çözüyorsunuz vesaire ama bakıyorum abone sayısı falan izlenme oranına göre çok çok az. Çok ayıp yani bunlar. Neyse, istatistik bölümüne geri dönelim biz. Şimdi istatistik neden önemlidir? İstatistik her zaman çok önemlidir. İstatistikler geçmiş, geleceği yansıtır. Yani geçmişe bakarak geleceği tahmin etme. Yani teknik analizde de bunu kullanıyorlar. İstatistikte de bunu kullanıyorlar. Bakalım Hiveos'ta istatistikler ne durumda? Coinler, en çok kazılan coinlere bakıyoruz arkadaşlar. Ethereum kazılıyor yüzde yetmiş beş oranında. Yani Hiveos'a bağlı A S I C makineler, rigler, şu bu hepsinin yüzde yetmiş beşi Ethereum kazıyorlar. yüzde sekizi diğer coinler, yani belirtilmemiş olan coinler. yüzde ikisi Raven coin kazıyor. yüzde ikisi Bitcoin kazıyor. NiceHash, E T H yüzde iki. Ethereum Classic yüzde beş kazıyor. Yani buraya bağlı olan riglerin yüzde beşi Ethereum Classic kazıyor. Geri kalan da yüzde altı. Algoritmalara baktığımız zaman yüzde yetmiş yedi E T H'ı kullanıyor arkadaşlar. yüzde beşi E T C hash, yüzde üçü S H, S H iki yüz elli altı yani Bitcoin, Bitcoin Cash vesaireyi kullanan makineler. Scriptler, L üçler vesaire yüzde iki. KawPow, Ravencoin yüzde iki. Other diğer de gene yüzde dört. A M D model kartlar kaç tane varmış veyahut da yüzdeliği neymiş? Hiveos'a bağlı olan A M D model kartların yüzde otuz dördü <clears throat> R X beş yüz seksen sekiz gigabaytmış. yüzde on ikisi R X beş yüz yetmiş sekiz gigabayt. yüzde sekizi beş bin yedi yüz X T. yüzde sekizi R X beş yüz yetmiş dört gigabayt. Yüzde kaç? Yüzde beşi dört yüz yetmiş dört gigabayt. Yüzde dördü altı bin yedi yüz X T. Yüzde dördü dört yüz yetmiş sekiz gigabayt. Yüzde üçü beş yüz seksen dört gigabayt.
Bu şekilde ilerliyor. Nvidia model kartlara baktığımızda ise arkadaşlar bakın üç bin yetmiş sekiz gigabayt genelde insanların tercihi bu. Ardından bin altı yüz altmış Super, ardından bin altı yüz altmış Ti, ardından üç bin seksen, ardından P yüz altılar, ardından iki bin altmışlar, ardından iki bin altmış Super'ler, ardından bin altı yüz altmış Ti'ler, ardından bin altmışlar, ardından P yüz dört vesaire gibi devam ediyor. A S I C tarafında ise ben buraya bakmayı pek tercih etmiyorum. A S I C makinelerimiz olmadığından ötürü kendimize ait. Yani şurada görüyorsunuz üç bin seksen yirmi gigabayt Tesla P dört, Titan X P vesaire yedi yüz on bir gigabayt bağlı olan bile var. Bu ne kazıyor bilmiyorum. Bunu da bir bakalım bakalım ne kazıyormuş. Peki rigler hangi kazıcıyı kullanıyorlar genelde? Poloniex kazanlar yüzde yirmi dört nokta yirmi dokuz, Trex yüzde on sekiz nokta yirmi sekiz, N B Miner yüzde on beş, Team Red Miner yüzde on dört, G Miner yüzde altı. Bu G Miner'ın artık şeyleri, güncellemeleri çok fazla gelmeye başladı. Ve G Miner <clears throat> kötü bir kazım makinesi değil. Ee, şu anda muhtemelen bu biraz daha yükselecektir yakında. Yeni yeni güncellemelerle birlikte. Ardından ise A S I C Miner, lolminer vesaire geliyorlar. Demek ki insanların çoğu Poloniex Miner'ı tercih ediyorlarsa bunun bir sebebi var. Diğer tarafta baktığımızda G P U'larda ağırlık nerede? Nvidia yüzde elli altı, A M D yüzde kırk dört arkadaşlar. Bu şekilde bir istatistik yapmışlar. Peki biz buna neden baktık? Bizi ilgilendiren bölümü neresi? Şimdi çoğunluk neyi tercih eder? En karlı olanını tercih eder. <clears throat> Çoğunluk bir tarafa gidiyorsa o tarafa gitmek lazım. Önden veya arkadan fark etmez. İstikamet tutturmak lazım. Şimdi insanlar Ethereum kazıyorlar. Demek ki Ethereum mantıklı. İnsanlar E T H'ta kazıyorlar. Demek ki E T H'ta kazmak da mantıklı. İnsanlar genelde A M D, pardon düzeltiyorum, A M D modelde beş yüz seksen sekiz gigabayt kartları tercih ediyorlar. Demek ki beş yüz seksen sekiz gigabayt kartlarla kazım yapmak mantıklı. Nvidia'da ise üç bin yetmiş sekiz gigabaytları tercih etmişler genelde yüzde on altı. Ondan sonra bin altı yüz altmış Super. Gerçi şu anda şu bin altı yüz altmış Super'in getirisi, yani R O I süresi, amortisman süresi bin altmış Ti'lerin bayağı bir gerisinde kaldı. O yüzden tercih etmemiz gereken bence bin altmış Ti, bin altmışlar vesaire. Bir de bunlarda yazılım kilitleri devamlı yükseltildiği için, yani yüzde kırkla falan kazarken bu kartlar şu anda yüzde yetmiş üçlere geldiler G-Miner'da.
Hani G-Miner'ı ben bizzat tercih ettiğim için biliyorum. Geçen gün de zaten bunun videosunu yapmıştık. O videomuzda izleyebilirsiniz. Hangi kart ne kadar sürede ne kazandırıyor diye. Ona da bakabilirsiniz. Diğer taraftan bakıldığı zaman bakın bin elli Ti ile bile kazım yapan var yani. Ne kazandırıyor bilmiyorum. Yani çok ilginç. P yüz altılar üç gigabayt. Bunlar muhtemelen Ethereum Classic falan kazıyorlardır ama veya Raven Coin, Ergo Coin vesaire neyse. Şimdi şurada da bu da önemli bir istatistik. Yani yüzde yirmi dört kişiler Poloniex Miner kullanıyor. E demek ki yani bu, bu bir mantık yani. Bu bir mantık çerçevesinde olan bir şey. Geri kalan da T-Rex Miner kullanıyor. Bizim sayfaya da yorum yapan bir arkadaş şey demişti. İşte T-Rex Miner'da evet bir eş fazla gözüküyor gibi ama bu havuzda göstermiyor falan demişti. Onu bilmiyorum. Onu incelemedim. Ayırmak lazım onu inceleyebilmek için rigleri. Onu da şu anda yapacak enerjiyi kendimde bulamıyorum. Diğer taraftan bakın insanlar G P U'da, yani G P U mining'de neyi kullanıyorlar? Nvidia'yı kullanıyorlar. yüzde elli altı oranda. A M D kullananlar yüzde kırk dört oranda. Zaten üçüncü nesilde henüz A M D Nvidia'ya yaklaşamadı bile. altı bin dokuz yüz X T'leri, altı bin sekiz yüz, altı bin yedi yüz X T'leri falan yanından geçemiyor üç bin doksanların hash olarak baktığımızda. O yüzden demek ki insanların çoğu Nvidia'yı tercih ediyorlar. Ben de genelde Nvidia tarafında duruyorum. Eskiden A M D tarafındaydım ama Nvidia şu anda madenciler açısından baktığımızda bayağı bir kendisini geliştirdi. Burada şeyi göremedim sanki, bin seksen Ti'yi göremedim. Onu çok merak ediyorum. bin seksen Ti ile ne kadar kazan var? Bir bakalım. Çünkü bin seksen Ti'ler de kötü kart değil. Evet, yüzde iki nokta kırk yediymiş bin seksen Ti ile kazanlar. Keşke bulsak da alsak yani şöyle güzel on numara kartlar. bin altı yüz altmış Ti ile <clears throat> kazan da yüzde üç. iki bin altmış falan Türkiye, ya bu tabii ki global ölçekte bir şey olduğu için adam neden bu kartı tercih ediyor? Neden bu kartı tercih ediyor? Muhtemelen bunların piyasa fiyatları oralarda R O I süresini çok daha erken dolduruyor. Veyahut da yatırdığımız sermayeyi hash'e böldüğümüz zaman bir hash'in ne kadar olduğunu hesap ediyoruz. Ve bu şekilde de e, kart maliyet hesabı çıkartıyoruz. Amorti süresini ortaya çıkartıyoruz. Şimdi örnek veriyorum, ben bin altı yüz altmış Super'i kaçtan alacağım?
Alacağım fiyat on iki bin şu an. Bölü kaç hash veriyor? otuz bir nokta beş hash veriyor. Diyelim. <clears throat> Eşittir üç yüz seksen, yani hash başına üç yüz seksen. Peki üç bin altmış Ti'ye bakalım. üç bin altmış Ti'yi şu an alacağım en iyi rakam on beş bin beş yüz civarları. üç bin altmış Ti bana ne veriyor? Bazıları kırk sekiz alıyorlar, bazıları kırk altı. Biz kırk dörtten hesap edelim. Eşittir dediğimizde üç yüz elli iki. Bakın üç bin altmış Ti'nin hash başına ücreti daha düşük. Ki bunda da hani minimumdan alttan hesap ediyoruz. üç yüz elli iki liraya bir hash satın alırken üç bin bin altı yüz altmış Super'de üç yüz seksen liraya bir, bir hash satın alıyoruz. Yani bu mantıkla düşündüğümüz zaman hesabı öyle yaparsak eğer doğru yola ulaşırız. Mesela şu P yüz altılar yirmi dört yirmi altı, bazıları da on sekiz basıyorlar. iki bin altmış. Türkiye'de piyasada pek kalmadılar ama kalanlarda çok yüksek fiyat istiyorlar. on iki bin liraya alacağız. Bölü otuz buçukta stabil çalışıyor. Ne yaptı? üç yüz doksan üç. Yani bu da bin altı yüz altmış Super'den daha geride olması gereken bir kart. Ha, mantık olarak baktığımızda böyle. iki bin altmış Süper ise bunda da kırk üç hash alıyorsun. Ne yapacağız? on dört bin. on dört bine alınabilir şu an. Bölü kırk üç. üç yüz yirmi beş. Yani hash'ini üç yüz on, üç yüz yirmi beş liraya alıyoruz. Telefonumuz da durmuyor ama daha demin de bir arkadaş sistem etmiş. Doğru söylüyor. Ama yani <laughs> biz de bir şey yapamıyoruz bu konuda. Telefonun açık olması lazım. Çünkü pazarlamacılar falan arıyorlar. Şu kart var alır mısın vesaire diye kaçırmamak için mecbur açık bırakıyoruz. Belki on dakika ama geçen gün işte on dakikada dünyayı kaçırdık yani. O yüzden telefonumun sesini kısamam. Aslında kıssak, biraz azaltsak en azından olabilir. Evet, bu videoda da neyi inceledik arkadaşlar? İstatistiklere baktık. Hiveos'ta ne oluyor, ne bitiyor, ne gidiyor, ne geliyor. İnsanlar neleri tercih ediyor? İnsanların tercihleri önemli. O yüzden bunları hep beraber incelemiş olduk. Bu videomuz da bu kadar olsun. Sağlıcakla kalın. Hepinize iyi bak-, kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz arkadaşlar. Bay bay.